Güney Kafkasya'nın batısında, dağlarla denizler arasında bulunan, dağlarında karın, toprağında baharın eksik olmadığı bir yurt. Abhazlar on dokuzuncu yüzyılın başında bu yurttan sürgün edildi. Sadece onlar da değil, onlarla beraber binlerce insan Türkiye'ye göç etmek zorunda kaldı. Göç etmek zordur. Hele de o dönemin şartlarında. Yurtlarını bırakıp gitmek zorundaydı Abhazlar. Ve yokluk vardı o dönem. Ve sefalet vardı. Bu yokluk ve sefalet içinde deniz yoluyla İzmit'e geldiler. Güney Kafkasya'dan yola çıkan Abhazlar, artlarında zorluklar, acılar, kayıplar vererek gözyaşlarıyla ulaştılar kıyıya. Ve her sene İzmit Kandıra'da o günleri yad ediyorlar. Dedelerinin, ninelerinin çektikleri acıları, zorlukları, kayıplarını, kaybettiklerini düşünüyor, nereden nereye geldiklerini, neler yaşadıklarını hiç unutmuyorlar. İçlerinde hissediyorlar.
Dalgaların sesi, dedelerimizin sesi. Dalgaların sesi, annelerimizin sesi. Dalgaların sesi, çocuklarımızın sesi. Onların haykırışları, onların yalnızlıkları, onların çaresizlikleri. Onlar hiç tanımadıkları topraklara, ana vatanlarından sürgün edildiler. Onlar hiç tanımadıkları diyarlara, Karadeniz'in sularına bırakılarak gönderildiler. Onlar Karadeniz'de çaresizce çırpınarak, bazıları Karadeniz'in sularında yok olarak, bazıları ise işte bu kıyılara ulaşarak hayata tutundular. Selam olsun onlara. Saygılar sunuyorum.
Çiçekler atılıyor. Yolda kaybedilenler için çelenkler bırakılıyor denize. Bundan yüz sene evvel geceler boyunca karanlıklar içinde nasıl yürüdülerse ellerinde meşaleler öyle yürüyorlar kendilerine kucak açan Türkiye topraklarında. O günleri anıyorlar. O acıları bir daha yaşamamayı umut ederek yürüyorlar. Bayraklarını sallıyorlar. Göç döneminden kalma türküler eşlik ediyor onlara bu yolda. Çekilen acılar hiç unutulmayacak olsa da artık yeni bir hayat var Abhazlar için. Türkiye'de kendi elleriyle kurdukları İzmit'in Kandıra ilçesindeki Karaağaç köyünde umut ve neşe içinde yaşıyorlar.
Ben şu anda bin dokuz yüz otuz doğumlu olarak seksen beş yaşında bir Hilmi Canım. Balbalı köyünde yaşıyorum. Burada doğduk, burada büyüdük. Şu yaşa kadar burada yaşantımızı sürdürmeye devam ediyoruz. Abaza'nın tarihini inceliğine kadar tarihi pek bilemem ama şimdi biz Türkiye içerisinde çeşitli ırklar var. Her ırka da saygılıyız. Ancak gele gele her ırk kendine göre bir yöneticiliği, şekli, şemali, yaşantı olayları var. Farklı taraflarımız var tabii. Düzen bakımından, yaşantı bakımından, görüş bakımından her ırkın kendine göre bir yaşantısı var. Onu bir süslü, onların yapısı, yaşantısı öyledir. Onun için de Abaza ve Çerkez milletin yaşantıları da değişiktir. Yani biz her zaman için doğduğumuz, büyüdüğümüz babalarımızla beraber dedemiz hariç Kafkas bölgesinden buraya göç etmiş vaziyette. Ancak babalarımız da biz de bu ülkenin vatandaşı olarak yaşıyoruz. Köyün tarihi işte köyün kuruluşu, oturuşu, buraya yerleşi yüz otuz yüz kırk civarında olan, bunun ilerisi gerisi yok. O günden bu yana devam etmektedir. Bu köyün toprağın durumuna göre çiftçilikle ağırlıklı, her türlü, her türlü ne ekilirse, biçilirse, hani derler ya insan eksen yetişir, büyür diye. Bu toprakların üzerinde öyle bir yaşantı var. Çiftçiliğe de devam etmekteyiz. Çeşitli e, kavak olayı var. Her türlü mısırcılık, pancarcılık. Aklına çiftçilikle ilgili aklınıza gelirse her türlü e, ziraat yetiştirebilirsiniz.
Herkesin kendine yetecek kadar bir bahçesi vardır. E, Abhazya'daki yaşamı birazcık orada nasıl yaşamışlarsa burada da öyle yaşamaya çalışmışlar. Komşu köylerimizle diğer köylerle mukayese ederseniz muhakkak görürsünüz. Böyle e, önünde bahçesi olan, evi eski olsa da temiz olan, işte boyası badanası olan, kendine göre bir yaşam kuran, mümkün olduğu kadar da kendi ırkıyla evlenip kız alırken de verirken de görenlerin sevdiği, seveceği güzel bir yerde yaşıyoruz. Coğrafyası en azından kendim için şöyle söyleyeyim. Köyde yaşamıma rağmen işte bir işim olup da şehre indiğim zaman, köye döndüğüm zaman Allah'a şükrediyorum. Yani böyle bir güzel köyde yaşıyorum diyorum. Abhaz kültürü e, biz savaş ve sonrasında göçle gelen insanlar otantik olarak en doğrusunu yaşatanların olduğunu düşünüyorum. Neden öyle düşünüyorum? İşin içine eğitim ve e, okul girdiği zaman e, burada çeşitli şekillikler, farklılıklar oluşur. Ama biz hep gördüklerimizi büyüklerimizden gördüklerimizle yaşadık. E, otantik olduğunu düşünüyorum. E, Abhazya'dan buraya gelen dostlarımızla da konuştuğumuz zaman doğrusunun burada yaşayan Abhazların yaşam şekli olduğunu, kendilerinin birazcık e, beraber yaşadıkları kültürlerle karış, e, Karıştığını, aynı şekilde tabii bizim de burada Türk kültürüyle birbirimizden aldıklarımız, verdiklerimiz var. Ama genel olarak e, nasıl söylemek lazım? Hem köyümüz hem Türkiye'de yaşayan Abhaz kökenli vatandaşlar oldukça e, geleneklerine bağlı ve sadece okuldan ya da bir başka şeyden öğrenerek değil, sadece yaşayarak öğrendikleriyle yaşıyorlar. Köyümüzde e, nasıl söylemek lazım? Türkiye'de yaşayan bütün ırklardan gelinimiz de vardır, damadımız da vardır. Sadece insanların gönlünde işte ya benim çocuğum evlenecekse yani kendimizden birisi olsun geçer. Ama bu demek değildir ki bu böyle olacaktır.
Bize abaza diyorlar. Bunun nereden geldiğini ben bulamadım. on yedi sene dernekte çalıştım. Bizim ismimiz bu değil. Bizi abaza diye tanıyorlar. Biz Apsua'yız. Türkçe anlamı apsı demek can demek, ua demek insan demek, apsua demek can insan demektir. Türkçe anlamı bu. Biz birbirimize sorarken bir yerde karşılaştığımız zaman oraya abaza mı diye soranı hiç görmedim ben. Apsua mu deriz. Ben şimdi seninle misal karşılaştım Ankara'da bir yerde. E, baktım e, sen e, biz, bizim lisana uygun bir lügat kullanıyorsun. Ben sana abaza mı diye soranı hiç görmedim, olamaz. Apsua mu derim. Ama bu isim bize nereden yakıştırılmış, nereden gelmiş? Orayı bile bilen yok şu an.
Şimdi yarın düğünümüz var. Bu düğüne haberleşme için köy halkına iki yüz dediği iki yüz, iki yüz hanelik bir köy. Kapı kapı bir kız bir delikanlı iki mahalleye dolaşar her kapıda işte filan kişinin yarın cemiyeti var, sizi davet ediyorlar. Buyurun davete katılmanızı rica ediyorlar. Şudur budur. Bu şekilde bir davet edilir. Ona göre halk da düğüne iştirak ediyor. Ee, düğüne iştirak ederek düğünü, düğünü güzelleştirmeye gayret sarf ediyorlar.
Geleneklerine bağlı köylerde kişilerin düğüne davet edilmesi mutlaka sözlü olmalıdır. Yazılı davetiye kültürü şehirleşmeyle başlamış olsa da bu tarz geleneklerine bağlı yerlerde yazılı davet ayıp kabul edilir.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Aşiko Baki amcanın selamı var. Yarın oğlunun düğünü var. Sizi de bekliyorlar.
Memnun oldum. Teşekkür ederiz. Biz de İnşallah görüşürüz.
Hayırlı olsun.
Şimdi bakın. Şurayı bir ince çizgiyle ayıralım. Küçük büyüğe her zaman saygı yapacak diye bir kural yok. Burayı herkes bilmiyor. Büyük de küçüğe karşı sorumludur. Şimdi mesela örneğin ben şu gençlerin yanına gidip oturmaya kalksam onları rahatsız ederim, kalkar giderler orada. Ben ne yapacağım? Onların yanına gitmeyeceğim. Ben kendi yaşıtlarımın olduğu yere gideceğim. Onlar da kendi yaşıtlarıyla oturacak. Bu, bu böyle. Burada grup gruptur. Herkes kendi yaşıtıyla oturur. Espri yapar, şaka yapar. Bizde bir de şöyle bir şey var. Ne büyük küçükle şaka yapar, ne küçük büyükle şaka yapar. Kesinlikle. Herkes kendi grubunda sınırsızca espri yapabilir. Oturma ölümde de böyle, düğünde de böyle. Bu burası akşama daha da kalabalık olacak inşallah. Ee, damat e, şöyle e, gelin geldiği zaman direkt selamünaleyküm diye kayınvalidesiyle, kayınpederiyle bir arada oturup konuşamaz. O kendisi biliyor zaten. O kayınpeder de kendini biliyor. Yavaş yavaş zaman geçtikten sonra belli bir zaman aşamını, yani mesela diyelim ki beş senelik, üç senelik evli olduktan sonra artık e, kayınpeder de yaşlanıyorsa, kayınvalide de yaşlanıyorsa bir gün çağırır onları. Ben de, ben de öyle yaptım. Gelin bakayım artık siz de bayağı bir büyüdünüz artık, çoluk çocuk sahibi oldunuz artık. Benim yanıma gelin, oturun ama saygıda kusur asla. Mesela başka bir örnek anlatayım. Bizim annelerimizin zamanında babamız yemek yemeden annelerimiz yemek yemezdi. Babamız gelmeden e, annelerimiz yatmazdı. Biz onu biliyoruz. Şimdi de var o ama şimdi iş e, şeyleri, şekilleri değiştiği için o zaman herkes aynı işi yapıyordu. Sabah kalkıyordu, akşam geliyor. Şimdi öyle değil. Orada burada çalışanlar var. Onun için tam uygulanabildiğini söyleyemem. Ancak böyleydi eskiden.
Kuzey Kafkasya'dan, Abhazya'dan atalarımız göçtükten sonra çektikleri bütün sıkıntıları, efendime söyleyeyim yaşam şekillerini bir kenara koyarak sadece ve sadece orada gördüklerinin onların bize öğrettikleri yaşadık. Hiçbir şeyi ne kitaptan okuduk, ne başka bir yerden okuduk, ne de başka bir şekilde yaşadık. Sadece görerek, yaşayarak öğrendik. Öyle de devam etmeye çalışıyoruz. Bizim büyüklerimizin sözleri Ee, belki abartılı gelmesin size, kanundan ötedir. Yani belki kanunen yasal olmayan bir şey bizim büyüklerimiz tarafından söylendiği zaman bu uygulanır. Bunun bir örneği de şöyledir. Ee, bazı insanlar hatırlayacaklardır. Bir düğünde bir e, silah kazası olmuştur. Orada bir genç kardeşimiz, bir anne ölmüştür. E, o kazadan sonra büyüklerimizin toplanmasıyla ve onların verdiği karardan sonra hiçbir düğünde hiç silah atılmamıştır. Toplanılan nişan, düğün gibi halkın toplandığı hiçbir ortamda bu büyüklerimizin kararına karşı çıkılmamıştır. Nasıl söylemek lazım? Kültürümüz çok renkli, çok çeşitli. E, temelinde büyüklere saygı, küçüklere sevgi. Belki bir başka yaşadığımız coğrafyada bir başka toplumda olmayan kadına sevgi ve saygı vardır. Bizde kadın alabildiğine önemlidir. Yani çok önemlidir, saygı gösterilir. Efendime söyleyeyim, ailenin büyüğüdür. Şöyle bir küçük deyim gibi söyleyebileceğim bir şey vardır. Bir genç kız evlenir. Evlenirken o evin gelini olur. Zamanla kendi çoluğu çocuğu yetiştiği zaman o evin annesi olur. Bundan daha büyük onur olmaz diye düşünüyorum. Mesela basit bir şekilde söyleyecek olursam, bir kız istenirken kızın annesi babası istemez. Bir kız verirken de kızın annesi babası vermez. Neden? Onun e, güvendiği, inandığı komşuları, dostları vardır. Onlar onun vekaletini bilirler. Efendime söyleyeyim, kendi aralarında bir ön görüşme yapmışlardır. Kararları onun dostları karar verir. Bu da e, düşündüğünüz zaman sizin çocuğunuzu teslim etmeniz, geleceğinizi, istikbalinizi teslim etmeniz anlamını taşır bir şekilde.
Düğün hazırlıkları gün boyu devam ediyor. İmece usulü yapılan bu hazırlıkların tek amacı evlenen çiftin en mutlu günlerinin en güzel şekilde kutlanması. Akrabalar, arkadaşlar, tanıdıklar, çevrede kim varsa düğüne yardıma koşuyor. Düğünlerde en çok saygı elbette yaşlılara gösteriliyor. Gelen misafirlerin ağızlarının tadıysa ikram edilen şekerlerle tatlandırılıyor.
Gelin nişanlama olayında ileri gelen büyük yaşlardan kim layıksa oraya gitmesi, iki üç büyükler, bir de aralarında bir onların ufağı temsilci olarak, yardımcı olarak beraber kız evine giderler. Orada gereken bu şeyi yaparlar. Orada anlaşıp günü verirler. Öyle nişanlayıp dönüş yapar gelirler eve. Ondan sonra bir zaman sonra bir gün verilir, düğün günü verilir. O tarihte de gençler bir araya gelir. Onların önünde de bir iki büyük yönetici olarak o şeye göre gidilir. Konvoy halinde arabalarla bildiğiniz gibi.
Oradan gelini hayırlısını alıp düğün evine getirirler. İşte burada bizim adetimiz gelince kapıda indirilir gelin. Böyle bir tertipli. Ve delikanlılar da bir araya gelir. Onun bir şarkısı var. Gelin şarkıyı söyleye söyleye e, gelin de bir temine yapar şeklinde büyüklere karşı bir saygı olarak öylelikle eve alırlar. Bu şekilde noktaları gelin al- alması da.
Ve ufukta korna sesi duyuldu. Düğün konvoyu düğün alanına geldi sayılır. Aylardır planlanan düğünün artık son düzlüğüne girildi. Gelin ve damat sağdıçlarıyla beraber düğüne geliyorlar. Ayuza ve Tasayuza denilen sağdıçlar düğün boyunca gelin ve damadın yanından ayrılmıyor. Gelin düğünde bulunan erkeklerin söylediği özel bir melodi eşliğinde sağdıcıyla beraber düğün alanına giriş yapıyor. Gelin düğün alanına girerken başından aşağı şekerler dökülüyor. Gelin ve damadın hayatları dökülen bu şekerler kadar tatlı geçsin dileğiyle dökülüyor bu şekerler.
Düğünün içinde birkaç unsur var belirgin. Bu kültürün beraberinde getirdiği adının Abhazca Ayuza ve Tasayuza şeklinde, yani biri gelinin kız arkadaşı, diğeri de erkek arkadaşı anlamına gelen, düğün başlamadan önce başlayan bir e, birliktelik, merasim ve düğün bitinceye kadar süren bir arkadaşlık. Şimdi bunların e, Tasayuza olanı gelinin kız arkadaşı, Türkçe karşılığı gelinin kız arkadaşı. Hani e, başka yerlerde Nedime şeklinde falan da yorumlanır ama bu e, takribi olarak bizim bildiğimiz milattan önce üç bin yılından beri süregelen bir gelenek. Bunun anlamı çok büyük. E, bu anlamla ilgili sadece şunu söyleyebilirim. Kızın e, genç kızlıktan evliliğe geçerkenki süreçte e, o sürece kadar hazırlayan ailenin, yani yetiştiği ailenin bir kız arkadaşı marifetiyle onu başka bir aileye teslim edinceye kadarki süreçte onun her türlü şeref, namus ve yani toplum adına e, olabilecek en masum şekliyle teslim edildiğini gösteren bir unsurdur. Yani Türkçe böyle ifade edebilirim. Tasayuza'nın bir de ayuza olan erkek arkadaşı vardır. Bu da ya aile e, yakınlarından, yani abisi ya da yakın akrabası değil ama yani kuzen durumunda olan bir yakını ya da e, komşusu, köyden yakın komşusu e, şeklinde e, Bir de erkek arkadaşı vardır. Erkek arkadaşı da onu o merasim sonuna kadar, merasim başlamadan önce başlayan o tarihten önce belirlenir. Kız bu arkadaşını kendi seçer, yani gelin olacak olan kişi kendi seçer. Kendine en yakın gördüğü erkek akraba ya da e, dostunu, arkadaşını seçer. Onun e, kendi evinden düğün evine gidinceye kadarki süreçteki aradaki zamanda ona, onun kahramanı, onun koruyucusu şeklinde e, mütalaa edilir ve e, onun pozisyonu budur. O onu güvenli bir şekilde gelin olacağı eve teslim edeceği zaman diliminde onun yanında onun kahramanı, koruyucusu olacak şekilde dizayn edilmiş bir e, yapı ve onun sorumlu kişisidir.
Düğün yemeği geleneklere göre yapılan düğünlerin olmazsa olmazı. Düğüne gelen yüzlerce kişiye ikram edilen düğün yemekleri koca kazanlarda gün boyu pişiriliyor. Değişen zaman elbette kimi adetleri değiştirmiş. Yemek yapma işi profesyonellere bırakılsa da gelen her konuğa yemek ikram etme geleneğinden vazgeçilmiyor.
Bu onurlu görevi bana verdiler. Ben burada gelinin ailesini temsil ediyorum. Yani o ailenin uygun gördüğü bir insana bu görevi veriyorlar. O onurla, o görev bilinciyle biz de buraya geliyoruz. Sağ olsun arkadaşlarımız da burada bizi ağırlıyorlar gerekli şekilde. Örf, anneanneye uygun şekilde. Biz şahıs olarak burada değiliz aslında. Yani ben Ercan olarak burada bir şey ifade etmiyorum. Gözlemleme şansınız olduysa bu masaya benden yaşları çok daha büyük insanlar saygıyla geliyorlar. Hoş geldiniz diyorlar, sohbet ediyorlar. Bu şekilde devam ediyor. O aslında benim şahsıma değil, benim yaptığım göreve bir saygı, sevgidir. Çünkü gelinin ailesine bizde gelin babası gelmiyor düğünlere. Onu temsil ediyorum ben burada. O yüzden de görevimizin yani kısacası içeriği bu.
Akordeon ve geleneksel danslar geçmişten bugüne Abaz düğünlerinin vazgeçilmez öğeleridir.
Bizim e, e, klasik oyunumuz tahtanın etrafında oturularak, bazı bölgelerde de yine Abhaz kökenli vatandaşlarımızın yaşadığı bazı bölgelerde de ayakta durarak. Abazaça agu alaba deriz. Agu tahtaya denir, alaba da e, onu vurduğumuz sopasına denir. Yani davul tokmak nasıl oluyorsa bu da agu alaba bizim şeyimiz. Ritmi o verir, e, mızıkayla da e, şey yapılır, ahengi olur. Onunla oynanır. Çoğu öyledir. Mızıkanın verdiği ritimle ortada oyunu yönlendiren e, bir kardeşimiz olur. Genelde gençlerden oluşur. Yani en azından oyunu oynayacak olan grubun İçindeki en küçüğü oyunun e, ortada yönlenmesini sağlar. Baştakinin verdiği direktifler doğrultusunda. Ama tabii bütün ülkemizde herkesin genel manada Kafkas oyunları diye bildiği oyunların kendimiz için olanı da vardır. Bunların içinde ağıtlar da vardır, eğlence de vardır. E, hatta e, şey vardır, e, nasıl söylemek lazım? Bizim avraşamız vardır. O da düğünün finalinde yaparlar. Yani e, azar vardır. Yaşlıların söylediği hüzünlü türkülerdir. Böyle e, ben çok severim. Dinlemeyi de çok severim. Daha onu söyleyecek durumda değilim ama çok böyle an, manalıdır, anlamlıdır, değerlidir. İşte e, düğün de avraşayla biter. Bir çeşit dağılma e, şeyi gibidir. Startı, anonsu gibidir yani. Avraşa söylendiği zaman herkes iyi kötü bilir ki bu düğün bitmiştir.
Abhaz düğünlerinde alışılmışın aksine kalabalık gruplar toplu halde dans etmiyor. Onun yerine çiftler karşılıklı olarak geleneksel oyunlarını oynuyor, gülüyor, eğleniyorlar. Ve yine alışılmış düğünlerin aksine Abhaz düğünlerinde gelin ve damat ön planda değildir. Gelin damadın evinde çoğunlukla kadınlarla beraber oturur. Damatsa düğün boyunca düğüne yakın bir evin bahçesinde ağırlanır. Damadın düğüne girmesi ayıplanır zira.
Ercan Elbek, şimdi Açışma sülalesinden. Burada aşağı yukarı otuz sekiz yaşındayım. Ondan beri bu köydeyiz, bu köyün içindeyiz. Bizim düğünlerde yani ayrı ayrı oturulur gelin de damat da, onlar bir araya çıkmaz. Yani büyüklerimiz de şöyle söyleyeyim, geçmişte ayıp deniyor. Gelinle damadın görevi genelde böyle gördüğün gibi oturmak. <laughs> Yani ayrı, o ayrı, bu ayrı, yani ikisi de birbirinden ayrı. Yani belli bir görevi yok. Sadece onların yani gelin biraz daha orada geleni gideni daha kalabalık başında. Yani düğün esnasında herhangi bir görevleri yok.
Geçmişten bugüne düğünler insanların bir araya gelmesi, görüşmeyenlerin görüşmesi, küslerin barışması için vesile olmasının yanı sıra insanların gönlünce eğlenmeleri için güzel bir sebep olmuştur. Abhaz düğünlerinde oyunlar ve danslar düğün bitene kadar devam ediyor. Bir akordeonsa yeterli oluyor bazen. Neşeli bir şekilde dans etmek, düğünleri kutlamak için.
Bizde takı takma olsa bile köy düğününde yok. Ee, bizde de salonda düğün oluyor yani. Ee, orada o takı merasimi bizde de var. Köyde heyet kurulur. Bu heyette düğün sahibinin görevlendirdiği arkadaşlarımız otururlar. Oraya e, gelen hediyeler liste haline getirilir. E, genelde e, takı ve ona benzer hediyeleri gelin geldiği zaman gelinin yanında da takarlar ama affedersin parasal olarak maddi zarf içinde para gönderilir. Orada ismi yazılır. Onlar listelenir. O heyet dediğimiz bir grup tarafından listelenir. E, sonrasında para işte aileye teslim edilir listeyle beraber. İnsanlar da e, kimin kendisine ne getirdiğini bilir. Efendime söyleyeyim, e, bence güzel bir yardımlaşma, dayanışma.
Her gelenekte düğün sahiplerine yardımcı olunur, düğün sahipleri yalnız bırakılmaz. Kimi düğün sahiplerinin yükünü hafifletir, elinden gelen bütün yardımı yapar. Kimi maddi yardımda bulunur, kimi hediye alır. Ve elbette her düğünde bütün bu yardımların hepsini yapan gönlü geniş insanlar da vardır.
Aşta dediğimiz, abazaların aşta dediği ve ahıbca dediği, yani yarım baş Türkçe karşılığı olan şey, e, koyunun e, kellesi kesilir ama atılmaz. O kelle ortadan bölünerek masaya konulur ve o masada e, o misafire, yani o ayuzaya o takdim edilir. Onun da genel manada e, karşılığı şudur. E, başımızın üstünde yerin var, yani bir baş olarak sana kıymet veriyoruz. Yani bizim yarım olan şeyimizi tamamladınız. Bunun karşılığında da biz de sembolik olarak böyle bir şey, işte yüreğini, ciğerini, kellesini farklı farklı masanın üzerine dizerek hepsini, yani bu yüreğimizin e, temsil eder, bu ciğerinizi temsil eder, bu başımızı temsil eder şeklinde, yani masanın üzerindeki diziliş itibariyle de orada o misafire bu yapmış olduğu görevle ilgili bunları ihtiva eden bir masa düzenlenir ve o masada e, kendi arkadaşlarıyla beraber E, o sofranın adabı, kurallarına göre o da kendisi bir karşılık konuşma yapar ve genellikle e, hani bu vazifeyi yapan insanlar genç insanlardır. O kellenin diğer şeyler kalır ama kelleyi evin büyüğüne, yaşlısına muhakkak vardır her evde bir büyük. Ondan sonra onlara hani benden daha büyük bu ailenin insanları var. Evet, bana yaptığınız e, fevkalade anlamlı ama ben de bunu eğer kabul ederseniz bunu benden daha büyük olan aile büyüklerime e, iade etmek istiyorum diye teşekkür eder ve e, bu merasimde böylece noktalanmış olur.
Umarız bundan sonraki görüşmelerimiz, hani biz deriz Apsualarda ayrılırken, bir muhabbetten ayrılırken, görüşürken iyilikle görüşelim. Bu iyilikle görüşelim aslında içeriği çok çok yüklü, çok anlamlı bir cümledir. İyilikle görüşelim budur.
Ayuza'nın iyi niyetlerini belirttiği konuşmanın ardından artık düğün sonu yaklaşmış demektir. Mutlu ve huzurlu bir yuvanın temeli ise artık çoktan atılmıştır.